Büyük bir umutla başlarsın hayata. Mutluluk getirirsin sevdiklerine. Büyüdükçe sen, büyür umutların, hayallerin. Altın değerinde nasihatları ışık yaparsın yoluna.
Bunu ihtiyacın olduğunda geleceğin için harca, tamam mı kızım?
Yol arkadaşın gelir, hayallerini, hayatını paylaşmak için. Anlam doludur her fedakarlık, mirastır geleceğe.
Bunu ihtiyacın olduğunda geleceğin için harca kızım.
Geleceğin büyür, gerçekleşecek hayalleri vardır.
Karanlık çökmeye çalışsa bile yoluna ışık olan nasihatların, fedakarlıkların vardır. Geleceğin için mirastır bu fedakarlıklar. 40 yıldır en özel anlarınızda sizlerle birlikteyiz.
İyi günde, kötü günde, nice 40 yıllara.